Bu seçimde kime oy vereceksiniz?
Kesinlikle yirmi yıldır hiç değişmeden Recep Tayyip Erdoğan. Yani ondan iyisi yok abi. Altılı masaya mı vereceksin? Adam kalkmış danışman şey arkadaki Türk bayrağını kaldırmış. Neyin kafasını yaşıyoruz biz abi? Yok ekmek şu kadar, yok yağ bu kadar. Çalışın abi, çalışın. E, bu böyle gitmeyecek yani. yirmi yıldır bu adam iktidardaysa demek ki iyi bir yöneticiye sahibiz. Dünya lideri ya, dünya lideri. Adam Türkiye'yi değil, dünyayı yönetiyor.
Teşekkür
Dünyayı yönetiyor abi, neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür.
Ben öğretmenim, açık söylüyorum. Şimdi fakir ev sahibi oldu. Biz ev sahibi olduk. Ben hayalimde eski, eskiden değil, yirmi yılın içinde Türkiye hayalinde göremeyeceği dönemi bu dönem yaşadı.
Eskiden ama. Şu an ol, olabilir.
Cumhuriyet tarihini inceleyin yüz yıl boyunca Türkiye böyle bir lider gelmemiştir. Bu bir dünya lideri arkadaşlar. Bakın şu an savaşı bitiriyor. Barışı getiriyor. Yani biz bu lideri bir daha rüyamızda yüz yıl boyunca göremeyiz arkadaşlar. Altılı masa bir oyundur. Masanın ayağı da vardır.
Bu seçimde kime verek ki, nasıl edek, nasıl etmeyek? Yine Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz. Ya kime vereceğiz yani? Altılı masaya mı vereceğiz? Altısı da kaynıyor zaten. Değil mi?
Anlaşamıyorlar mı?
Ya anlaşamıyor. Onlar ülkeyi yönetemez. Savaş olsa kaçar giderler. on beş Temmuz'da şey oldu, Kılıçdaroğlu kaçtı gitti. Ha, tankların arasında kaçtı gitti. Kılıçdaroğlu, altılı masa hepsi FETÖ'cü. Vatan hainidir onlar. En iyisi Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy vermeyeceğiz.
Ben oyumu Sayın Cumhurbaşkanımıza vereceğim. Zaten partisinde görev de aldım. Ben Adana'da görevli yapıyorum. Ben burada ikamet etmiyorum.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Biz Tayyipçiyiz, Tayyip Erdoğancıyız.
Siz abi?
AK Parti.
Erdoğan.
Siz devamlı.
Daima AK Parti.
Tanımıyorum.
Evet.
Eyvallah. Siz abi?
AK Parti sürekli.
Başka yok mu?
Başka olamaz ya. Şu milletin bir rahatını görüyor musun?
Yani C H P diye bir parti yok yani. H D P'nin güdümüne girmiş bir parti var. Yani bugün altılı masa diyorlar ya.
Ama altılı masada H D P yok.
A- altılı masanın altında. O altında.
Altta saklanıyorlar mı diyorsun?
Yani aynı. Hayır, saklanıyor derken aslında H D P ve diğerleri var. H D P onları yönlendiriyor. Onlar H D P yönlendirmiyorlar. Onlar H D P mahkumlar. H D P olmadan onlar hiçbir şey.
Seçimi kazanamazlar.
Kaz- Bunlar da biliyor.
Söyleyin abi.
Ya ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Bak yirmi senedir yapmadığı bir iş kalmadı değil mi? Havaalanı yapmadığı il var mı? Üniversite yapmadığı il var mı? Köprüler, neler neler. Kılıçdaroğlu mu yönetecek Türkiye'yi?
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Tamam.
Açıkta da söyleyeyim, AK Parti'ye, Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Yani bunlar bunlar Türkiye'yi satar satar.
Altılı masa mı?
Tabii altılı masa Türkiye'yi satar ya.
Neden öyle düşünüyorsun?
Niye de öyle düşün? Kendi arasında anlaşamıyor adam. Adam biri diyor ben Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım, biri diyor bilmem ne olacağım. Sen ulan sen bir sefer kendin anlaşamıyorsun. Sen, sen bizim Türkiye'yi nasıl yöneteceksin ya? Talip, dünya talibiyle uğraşıyor, dünya.
Ee, bizim oyumuz Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan neredeyse biz oradayız. Tayyip Erdoğan dese ki şurayı vurun, biz onun emrindeyiz. İstediği yeri çökertir yani. Yeter bize seslensin. Bizim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hayatta İHA'lar, SİHA'lar her şeyimizi yapıyor. Kırgızlar zamanında ülkemizi bitirdiler.
Daha dünyadayken Türkiye devletken hiçbir devlet yoktu. Adam uçağı tankı yapıyor. Türkiye gire işte Kırgızlar. Artık vatan, vatan hain, hainleri de var ya, ülkemizde hiç barındırılmaz. Zaten ajanlarımız her tarafı tespit ediyoruz. O iki bin yirmi üçten sonra var ya, çoğu yurt dışına kaçar, çoğu da biz ima edeceğiz. Zaten biz onların peşindeyiz.
iki bin yirmi üçte mi?
He, iki bin yirmi üçte he.
Ha, seçimden sonra.
he, Tabii ülkemi seviyorum, Türkiye'mi seviyorum, ben Türk'üm. Bayrağımı, ordumu, emniyetimi seviyorum. Biz ordumuzun yanındayız, emniyetimizin yanındayız. Her zaman yerde. Kimse bizim ordumuza, emniyetimize bir şey yapsa bizi karşıda görürler.
Asgari ücret de yükseldi biliyorsunuz.
He, güzel, Yetiyor, güzel.
Yetiyor mu?
Altılı Masa'nın bu ülkeye bir fayda getireceğini düşünmüyorum yani. Gene Yapsa yapsa gene iyi kötü yani yapacak bir şey olmadığı için gene Erdoğan'dan yana kullanırız.
Aklınızda var mı?
Muhalefet kimi seçerse ona vereceğim.
AK Parti'ye vereceğim ya. Siz abi.
Abi sonuna kadar.
Cumhuriyet Halk Partisi kardeş.
Teşekkür ederim.
Abi Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Allah'ın izniyle bak. Allah'ın izniyle bu sefer rekor bir oyla kazanacak. Çünkü karşının bak üç ay yüz gün kalmış, karşının adayı yok. Önce masayı seçecekler, sonra adayı belli edecekler. Aday yok ya. Neymiş? Yıpranırmış. Bak üç ayda yıpranacak. Lan adam yirmi senedir yıpranmıyor. Siz üç, adamınız üç ayda mı yıpranacak? Lan adam yirmi senedir adayım diye.
Açıkçası bu insanlar zaten hepsi bir zamana kadar işte genç.
Okuyor musun?
Okuyorum ben.
Sıkıntı olmadan konuş.
Evet, tamam, Tamam.
Senin için. Senin düşündüğüm için söylüyorum.
Yo, ben, Ben diş hekimliği okuyorum ama yani bu insanların çoğu e, zamanında e, okumadan memur olmuş insanlar. Hepsi evlerini, arabalarını almış, keyifleri yerinde. Gençliği düşünmüyorlar, geleceği düşünmüyorlar. Yani açıkçası bu seçimde Z kuşağı olarak boş koltuk çıksın, boş koltuğa da oy veririz. Kolay gelsin.
Tayyip Erdoğan'dır, kime verek? Başka, başka kimse yok.
Teşekkür ediyorum. Ee, abim siz bu seçimde kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye oy vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
AK Parti Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Siz abi.
AK Parti abi. Bu seçimde istikrara oy vereceğim.
AK Parti.
AK Parti tabii.
Teşekkür ediyorum.
Bak geçmişi yaşayan şu anki hizmeti ömür boyu bulamaz. İnsanların burası tok, burası aç. Bir evi var diyor ki bir tane daha alan, bir tane daha alan. Yeri geldi mi de diyor ki acım ben. Ula açsan nasıl araba alısın, ev alısın? Öyle
Var, arabası var ama aç, açım mı diyor.
Acım diyor. He. Marlboro içer, sekiz on bin lira telefon kullanır. Evde bir yediğini bir daha yemez. Acım diyor. Vallahi onlar açsa biz ölmüşük ya.
Biz ölmüşüz diyorsun.
He. Allah kimseyi eski günlere döndürmesin. Allah'ın izniyle gene Tayyip alacak. Çünkü yüz yılda bir Türk İslam alemine bir lider gelir.
Bu seçimde kime oy vereceğiz abi?
AK Parti vereceğim.
AK Parti.
Evet.
Neden abim?
İşte iki binden bu yana AK Partiliyim. iki binden bu yana da hiçbir yere gitmiş değilim. Yine de aynı sözümüzden duruyorum, AK Parti.
Daha mı iyi?
Daha en iyisi. Yani bize hayırlı olan bu.
Abi bu seçimde kime oy vereceğiz?
C H P vereceğiz. Kime vereceğim ben?
Siz abim?
Kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye verecek. Kime verecek?
AK Parti mi?
Tabii.
Siz abi?
AK Parti, AK Parti. AK Parti'ye vereceğim.
Siz abi?
Ben oy kullanmıyorum. Hiçbirine oy yok.
Boş mu geçecek?
Boş geçeceğim.
Niye abi?
Vermiyorum hiçbirine.
Daha önce kime oy verdiniz?
Daha önce verdim birilerine, şimdi kimseye vermiyorum.
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz yine.
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti'ye verecek, kime verecek? Başka parti mi var?
AK Parti'ye güzel kardeşim.
Tabii ki de A K P'ye vereceğiz. A K P'den başkası yanıltıcı olur yani.
Değil mi?
İYİ Parti'ye veriyoruz. Daha önce AK Parti'ye de verdik.
Belli değil. Recep Tayyip Erdoğan.
Siz abla?
Kararsızım. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye kardeş.
Neden abi AK Parti?
Sevdiğimden, yaptığı iş işlerden dolayı.
Güzel işlerden dolayı.
Tabii canım. Adamlar yirmi senedir Türkiye'yi ikiye katladılar.
Bu seçimde yine kazanır mı?
Kazanır. Kazanacağız da inşallah.
AK Parti'ye vereceğim.
Niye AK Parti abi?
E, düzgün bir insan, yaşantısı güzel, ülkemize hizmet ediyor. Çok güzel bir lider. O birileri altılı masayı görüyorsun. Rezillik ya. Bir lider bulamadılar daha.
Altılı masa daha kararını vermedi. Yani daha
Verse kin olacak onlar ya. Verse kin olacak. P K K'ya hizmet ediyor.
Ama H D P yok işin içinde.
Abi biz de AK Parti'ye vereceğiz.
Siz abi?
AK Parti abi.
Neden abi? Söyleyin.
Abi neden? Çünkü yapılanlar ortada. Türkiye yirmi sene evvele göre şu anda e, adeta uçmuş durumda. Yollar mı yapılmadı, hanlar mı yapılmadı, hamamlar mı yapılmadı, efendime söyleyeyim e, barajlar, daha neler neler. Yani aklımıza gelmiyor ki hepsini sayalım.
Siz kime oy vereceksiniz?
Tabii illaki biz de şu anki iktidara oy vereceğiz, AK Parti'ye oy vereceğiz. Sebebi ise AK Parti'nin yaptığı çok şeyler oldu. Örneğin İHA'lar, SİHA'lar, işte insansız savaş uçakları, yollar ve sayamayacağımız kadar bir sürü şeyler yaptılar.
Ben de AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum. Ee, bu millet ikili üçlü ittifaklardan çok çekti. Şimdi de aynısını yapmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki altı tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Her kafadan bir ses çıkacak o zaman. Hiçbir karar doğru dürüst alınmayacak. Gene yani şu an e, partilerin içinde en iyisi AK Parti'dir. Biz de ona vermeyi düşünüyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Dostum siz?
Biz AK Parti'ye vereceğiz abi.
Eyvallah.
Genç arkadaşlarımız olarak. yani Bu ülkemizde bulunan siyasi görüşüm olarak AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederim. O yüzden.
O yüzden işte gelecek neslimiz için, gerekse de şey için.
Teşekkür ediyorum. Dostum sen Kullanmayacaksın.
boş. Yok, kullanabiliyorum da boş.
Değil mi? boş Eyvallah.
Boş, basacağım aynen. Gerek yok yani.
Siz abi?
Tayyip Erdoğan tabii ki AK Parti.
Eyvallah. Siz abi?
Biz de Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Başka...
Adamı seviyorum. Adamın hizmeti çoktur. Kusura bakma. Tamam yeter benim yeter.
Vallahi ben hiç siyasete girmiyorum.
Eyvallah. Abim bu seçimde kime oy vereceğiz?
Tayyip Erdoğan'a.
Niye Tayyip Erdoğan abi?
Reis.
Ondan başkası yok mu?
Dünya lideri. Keşke öbürleri de öyle olsaydı.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Değil mi?
Doğru diyorsunuz.
Hepimiz vatansever olsak daha güzel olur. Değil mi?
Hepimiz vatanseveriz.
AK Parti.
Siz abi?
AK Parti.
Abim bu seçimde kime oy vereceğiz?
Ben devlet memuruyum.
Abim bu seçimde kime oy vereceğiz?
Çekimseriz ya.
Siz abi?
Bilmukabele.
Tabii ki Cumhur İttifakı'na M H P oyumuz.
Kararsızım valla. Bu seçimde kime oy vereceğiz?
Galatasaray. Galatasaray'a vereceğim abi ben.
Siz?
Benim oyum daha belli değil ya.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanacağım.
Daha önce kime verdiniz?
Tayyip Erdoğan'a verdim.
Şimdi?
Büyük ihtimal gene ona veririm ya.
M H P.
Neden abi?
Neden mi? M H P ile A K P ister istikrarlı da ondan. Evet.
Teşekkür ediyorum. Siz abi?
Ben M H P.
C H P'ye vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Siz abim?
Kılıçdaroğlu.
Ablacığım siz bu seçimde kime oy vereceksiniz? Siz abim?
AK Parti'ye, AK Parti'ye.
AK Parti.
Evet.
Başkası olamaz mı diyorsunuz?
Yok, başkası olamaz.
Daha önce de onu ona verdiniz.
Daha önce de vermiştim, şimdi de veriyorum.
Abicim bu seçimde kime oy vereceğiz?
Baba sus.
Kime mi?
Baba bir şey deme.
C H P'ye sonuna kadar. A K P'ye vermeyeceğim kesin.
Daha önce verdiniz mi abi?
Hiç vermedim, hiç vermem, tamam mı? Şşt, gazoz gazoz kapağını koy, tamam mı? Ona veririm, Tayyip Erdoğan'a oy vermem.
Teşekkür ediyorum. Abicim bu seçimde kime oy vereceğiz?
AK Parti.
Siz abi?
M H P.